Allah! Geldim. Baştan yap.
Devam et.
Ayağımı bak. Şimdi yine baştan yapacağım, tamam mı? Öyle olmadı. Aa! Allah!
Gel şimdi. Hani yere doğru eğil, öyle git. Ama tekerleğini düz tut. Tekerleğini düz tut. Arya. Arya. İki tekeri de düz duracak kızım.
Allah!
Tekerler açık değil, düz, paralel. Bak açık olursa bacağına ayrılıyor o zaman. Düz tutacaksın tekerleği.
Baba elimi tut, kalkamıyorum.
Öyle mi? Gel bakalım. İki tekerini düz tut. Düz, evet düz. Şimdi o eğilirsen gidiyorsun. Görüyor musun? Onu diyorum bak. Bak hadi bir daha deneyelim. Ama ama ayağını açıyorsun. Açmayacaksın. Evet.
Ah, Allah!
Evet. Ayağını açmadan.
Korktum. Allah! Baba!
Evet.
Gelsene şuraya. Olmuyor.
Az önce nasıl yaptın Arya? Şaşırdım çok.
Ah!